Merhaba, ben Billur Saatçi. Bu sefer de size Sevgililer Günü ile ilgili bir video çekmek istedim. Eğer sevgilinize Sevgililer Günü için özel bir hediye arıyorsanız ya da ufacık bir şeyle onu mutlu etmek istiyorsanız belki size bir ilham olur bu video. O yüzden hemen hem kadınlar için hem erkekler için önerilerimle başlıyorum. Sevgililer Günü'nde aslında böyle ay bir şey yapmasa da olur, yok biz kutlamıyoruz gibi söylemler oluyor genelde. Yıllardır bilmiyorum, yaş aldıkça belki oluyor. Eskiden ben de böyle çok minik minik tatlı tatlı sevimli sevimli şeyler hazırlardım hep. Yaş ilerledikçe bu biraz daha azaldı. Ama yine de böyle karşındakini böyle şaşırtacak, gülümsetecek bir şey yapmanın da hiçbir kimseye bir zararı yok bence. İlla böyle büyük bir hediye almanız da gerekmiyor. Onu mesela çok sevdiği bir yere yemeğe götürebilirsiniz. Ya da mesela sevdiğiniz kadın çok yoğun tempoda çalışıyor, çok yoruluyor. Ona böyle bir hafta sonu kaçamağı armağan edebilirsiniz. Bir yerde, sevdiği bir yerde güzel bir masaj hediye edebilirsiniz mesela. Bir tık daha ileri gidip belki onu şehir dışında bir yere götürebilirsiniz. Sürpriz bir yere, hiç daha önceden gitmediğiniz bir yere. Doğayla iç içe bir yere belki. Ya da sürpriz bir yere uçak bileti satın alabilirsiniz. Tabii bunda tarih ve destinasyon biraz önemli ama eminim karşınızdakini bayağı şaşırtacak bir sürpriz olur. Ya da biraz daha klasiklerden gidip bir takı alabilirsiniz. Bir yüzük olabilir, küpe olabilir, kolye olabilir. Biz kadınlar gerçekten takıyı çok seviyoruz.
Don't turn around and walk away, baby. We'll be fine. We'll be fine. We'll be fine. If you give it some time, a little space and you'll find another spark in your eye. We'll be on our way till I say, hey, babe, don't turn around and walk away, baby. I ain't lying when I say, hey, babe, don't turn around and walk away, baby. We'll be fine. Hey, babe, don't turn around and walk away, baby. I ain't lying when I say, hey, babe, don't turn around and walk away, baby. We'll be fine. Hey, babe, hey, babe, hey, babe, we'll be fine. Hey, babe, don't turn around and walk away, baby. We'll be fine.
Böyle sevimli bir Polaroid makine alabilirsiniz. Yanında bol bol film almayı da unutmayın. Böyle tatlı tatlı fotoğraflar çekersiniz. Bence zaten en güzel hatıra bu fotoğraflar. Ya da en klasik gelecek belki ama her zaman mutlu eder, her zaman işe yarar. Ona böyle kocaman güzel bir buket çiçek alabilirsiniz. Bu illa gül olmak zorunda da değil. Böyle bir kır çiçeği de olabilir. Çok güzel çiçekler var, çok güzel buketler var. Ama ona da mutlaka bir tane kart iliştirip özel notlar yazabilirsiniz.
Gelelim şimdi erkeklere. Erkeklere hediye almak hem daha kolay hem daha zor gibi. Hem böyle her şeyi işte bir kıyafet alsanız beğenir mi beğenmez mi biraz ikilemde kalıyorum ben her defasında. O yüzden onun biraz ilgi alanlarını takip edip öyle hediyeler almak lazım. Mesela bu sevdiği bir dergi olabilir. Sevdiği bir dergiye abonelik olabilir. Sonra bu erkeklerin çok meraklı olduğu action figürler var. Mesela Boba Fett, <laughs> Star Wars'tan. Yine masasının üstüne koyabileceği sevimli şeyler olabilir. Mesela bu aynı zamanda bir hoparlör. Böyle sevimli sevimli karakterler var. <laughs> Ya da ne olabilir? Telefon kabı olabilir. Hoparlör olabilir. Kulaklık olabilir. Yani bize bunlar böyle çok şey gelmese de erkeklerin çok bayıldığı aksesuarlar gerçekten. Yine eğer böyle seviyorsa takı kullanmayı çok güzel aksesuarlar var. Böyle cool cool duran erkek aksesuarları da var. Ya da çok sevdiği bir marka varsa eğer o markadan bir tişört alabilirsiniz. Bir sweatshirt olabilir belki. Ya da bir tık daha ileri gidip cool bir deri ceket alabilirsiniz.
We were living the moment. We were living the moment. Ooh, we were living the moment. Oh, we were living the moment, the moment, the moment. Been a long time since we had a night like this. Still, it feels just the same as it did back then. And I know there's something that we left behind. And I know there's something more. You called my name, took my hand, you pulled me close and you made me dance. We were young, looking for a little love, what we got was more. Up and down, hot and cold, right or wrong, it was rock and roll. Through it all, looking back, I'm just glad we took a chance. We were living the moment.
Umarım bu video size biraz fikir verebilmiştir Sevgililer Günü'nde hediye alternatifleriyle ilgili. En azından ona bir kart yazmak, bir çiçek almak, güzel bir yere yemeğe götürmek bile çok önemli. Ufak ama karşınızdakini mutlu edecek şeyler bunlar. Sevgiliniz yoksa da eminim çevrenizde sevdiğiniz bir sürü dostunuz var, aileniz var. Onlara böyle tatlı bir mesaj atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.